Bir çıkrık ve K makarası şekildeki gibi bağlanmıştır. Kol F kuvvetiyle bir tur döndürüldüğünde verilen yargılardan hangileri doğru olur? Bakın, F kuvvetiyle çıkrık bir tur döndürülürse buradaki ip 1 çarpı 2 pi çarpı 3R kadar, yani 6 pi R aşağı inecektir. Buradaki ip de yine aynı yöne döndüğünden dolayı aşağı inecektir. Ne kadar? 1 çarpı 2 pi çarpı R kadar, yani 2 pi R kadar aşağı inecektir. Şimdi verilen yargılara bakalım. Bir P yükü 4 pi R kadar aşağı iner. 6 pi R sağdaki ip, 2 pi R de soldaki ip bıraktığından dolayı toplamda 8 pi R olur. Bunun yarısını K makarası dönmede, yarısını da yer değiştirmede kullanır. Dolayısıyla 4 pi R kadar aşağı iner ifadesi doğru olur. 2. K makarası görünümünü korur. Şimdi K makarası bakalım kaç tur atıyor. İkisi de aşağı bıraktığından dolayı 6 pi r eksi 2 pi r eşittir 4 pi r yapar. Bunun yarısını K makarası dönmede kullanacaktır. 2 pi r. K makarasının yarıçapı ne olur? Bakın burası 2R olduğundan dolayı yarıçapı R olacaktır. Bu durumda n çarpı 2 pi r eşittir 2 pi r'den K makarası bir tur dönecek. Bir tur döndüğü için görünümünü koruyacaktır. 2 doğru. 3. K makarası eksi yönde bir tur döner. K makarası bir tur döner. Bunu bulduk. Hangi yönde döner? Bakın bu ip daha fazla salındığı için şekildeki gibi, yani eksi yönde dönecektir. Üçüncü ifade de doğru olur. Doğru cevap E seçeneğidir.